Merhaba arkadaşlar, bu videoma hoş geldiniz. Ee, çok sıcak bir gelişmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Birkaç saat önce Konami resmi açıklama yaptı. Uzun süredir konuşulan, e, tartışılan bir konu artık resmiyet kazandı arkadaşlar. Pes iki bin yirmi birin nasıl olacağı ile ilgili Konami'den resmi açıklamalar geldi. E, gündeme de bomba gibi düştü diyebilirim. Yerli yabancı internette birçok sitede artık e, manşetten haber oldu bunlar. Hani oyunla alakalı sitelerden diyebilirim tabii ki. Hatta oyun dışında teknoloji sitelerinden de, hani bilişim ağırlıklı sitelerden de arkadaşlar son dakika haber olarak geçti bu. Pes iki bin yirmi bir ile alakalı biraz olumsuz diyebileceğimiz bir haber geldi. Artık resmi açıklama bu. Pes iki bin yirmi bir arkadaşlar olacak mı olmayacak mı derken e, olacak tabii ki, fakat Pes iki bin yirmi aynen devam edecek diyebiliriz. Güncelleme şeklinde olacak. E, normal aralıklarla bazen güncellemelerimiz oluyor ya arkadaşlar. Ay sonları bazen denk geliyor. Mesela Temmuz'un sonunda da olacak. Aynen öyle bir güncelleme olacak. Eylül-Ekim ayları gibi herhalde e, bir güncelleme olacak. E, oyuncuların biraz fiziksel olarak tiplerinde değişiklikler olabilir. Saç rengi, boyası, işte e, saç stili gibi. E, onun dışında transferler olacak. Yeni sezon transferleri, oyuncuların yeni takımları gibi düzenlemeler yapılacak. Aynen Pes iki bin yirmiye devam edeceğiz arkadaşlar. E, Pes iki bin yirmi birde önemli bir değişiklik olmayacak. Bu da uzun süredir konuşuluyordu zaten arkadaşlar ve artık resmiyet de kazandı. Biz Pes iki bin yirmiye bir bakıma devam edeceğiz. Pes iki bin yirmi birde sadece oyuncuların şekilleri, şemalleri değişecek. Saç stili filan. Onun dışında bir de e, transfer olan oyuncular olacak. Onların yeni kulüpleri güncellenecek. Öyle büyük bir gelişmeler yaşanmayacak gibi görünüyor arkadaşlar. Resmi açıklamada aynen bu. E, bir hani iki bin yirmi birin aynen devam edeceği, bir güncelleme şeklinde devam edeceğinden bahsetmişler. Fakat iki bin yirmi ikide önemli gelişmelerin olacağından bahsediyorlar. Konami iki bin yirmi ikiye yatırım yapıyor arkadaşlar. yirmi bir biraz pas geçilecek gibi. yirmi birin ortalarında zaten e, bununla ilgili duyurularını yapacaklarını söylemişler. iki bin yirmi ikiye daha iyi hazırlanmak için koronavirüsünden dolayı arkadaşlar tabii ki Japonya'da da e, büyük darbeydi bu anlamda. Hala e, salgı, e, vaka sayısının çok yüksek olduğu söyleniyor Japonya'da. E, haberlere de geçtiğimiz günlerde de düşmüştü bunlar. E, vaka sayıları çok fazla artmaya başlamış son günlerde. Ondan dolayı da önümüzdeki haftalarda tekrardan Konami'de sıkıntılar yaşanabilir arkadaşlar. E, çalışanlar anlamında tabii ki sağlık her şeyden önemli geliyor. E, İnşallah arkadaşlar hayırlısıyla bu zor süreçleri de atlatırız. E, bir daha da böyle hani durumlar yaşanmaz tabii ki. Sadece Pes iki bin yirmi bir etkilenmeyecek arkadaşlar. E, birçoğumuzun oynadığı, milyonların oynadığı bazı oyunların da yenilenmeyeceği, iki bin yirmi bir versiyonlarının öyle gelmeyeceği tartışılıyor e, platformlarda. E, belki yakın zamanlarda çoğumuzun e, oynadığı, milyonlarca insanın oynadığı bazı oyunların iki bin yirmi bir yeni versiyonlarının gelmeyeceği haberleri bir bir düşebilir. Büyük ihtimalle de arkadaşlar gecikmeler olacak. E, Pes iki bin, e, Konami bunu açıkladı.
E, diğer oyun üreticileri de yakın zamanda oyunların gelmeyeceğini yavaştan açıklayabilirler arkadaşlar. E, bazı oyunların isimleri geçiyor. Ben tek P E S oynadığım için P E S'i takip ediyorum. Hani diğer oyunları çok fazla takip edemiyorum ama e, P E S ile ilgili bu gelişme gerçekten aslında beklediğimiz bir haberdi ama yani bir umut, en azından bir yenilik olur mu diye de bekliyorduk açıkçası. E, tek dileğimiz arkadaşlar artık umarım hile yapanları, işte oyunda hani interneti yavaşlatıp bir şekilde hani rakibini yenmeye çalışanları, hani bu tarz şeyleri bilerek yapanlar varsa bunları en azından düzeltsinler. En kötü şu hilecileri bir hani toplu bir banlasınlar da kurtulalım artık. Her gün yeni bir hileci oyuna katılıyor diyebiliriz. Artık online maçlarda hep hilecilere denk gelmeye başladık. Emek hırsızlığı, vaktimizi de çalıyorlar, emeklerimizi de çalıyorlar. Onunla, onun yüzünden tekrardan maç oynamak zorunda kalıyoruz. Ya birçok sıkıntı açıkçası arkadaşlar. Umarım bu tarz sorunlara çözüm bulurlar. Bunları bu, bunları halletseler zaten büyük problemimizi çözecekler arkadaşlar. Onun dışında belki Pes iki bin yirmi birde büyük etkinlikler olmadığı için e, böyle ara ara değişik hediyeler verebilir. Bir, bir şekilde kendini affettirmesi lazım Konami'nin. Pes iki bin yirmi birde hani büyük bir değişiklik olmayacak. O zaman en azından bize güzel hediyelerle gelmesi gerekiyor. E, bu anlamda belki Pes iki bin yirmi bir başladığı zaman arkadaşlar, e, eski kullanıcıları da oyunda tutabilmek için belki önemli işte böyle hediyeler, hediye etkinlikleri tarzında bir şeyler olabilir. E, dileğimiz tabii ki Inter Milan, Milan lisansı kaybedildi. İnşallah yeni takımlar ilave edilir yani. E, lisans anlaşmaları eklense. Bazı takımların lisans olarak adı geçiyor fakat maalesef resmiyete dökülen herhangi bir şey yok. E, örneğin Real Madrid'in, Atletico Madrid'in adları geçiyor. Acaba lisans sözleşmesi yapılabilir mi diye ama henüz resmi bir açıklama gelmedi. Bir de üstüne üstün bugün, e, Pes iki bin yirmi birde hani önemli bir değişiklik olmayacağı, aynen devam edeceği normal bir güncelleme yapacaklar. E, yani yarın olacak gibi düşünelim. Biraz hani üç beş saat geç açılacak oyun. E, yeni takımlar, e, yeni oyuncularla, yeni saç stilleriyle devam edeceğiz. Oyun aynı oyun olacak arkadaşlar. Anladığımız kadarıyla öyle zaten. Açıklamayı da öyle yapmışlar. Oyun aynı oyun olacak. Dediğim gibi oyuncular değişecek. E, şekli şemalini biraz değiştirecekler. E, Pes iki bin yirmiyi oynamaya devam edeceğiz açıkçası. Hani öyle görünüyor. E, yatırımlarını tamamen Pes iki bin yirmi ikiye yapacaklarını söylemişler. iki bin yirmi ikinin daha iyi olacağından e, konsol için açıkçası açıklamaları var. E, mobilde çok fazla açıklama yapılmamış. Tamamen konsola yönelik bazı açıklamaları var arkadaşlar. Ben mobile ağırlık verdiğim için hani onlara çok e, bakmadım, incelemedim. E, P S dört oynayan arkadaşlarımız için bazı önemli yenilikler olacağından bahsetmişler ama iki bin yirmi iki için arkadaşlar. E, hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Günün sıcak gelişmesi buydu. Sizlerin de görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
E, ben oyunu beğeniyorum açıkçası ama oyundaki sıkıntılar hani düzeltilse çok iyi olacak. Yoksa oyunun hani oynanış tarzından, akışından falan herhangi bir benim problemim yok şahsen. E, tabii ki ufak tefek sıkıntılar var ama yani o kadar çok bariz problemler değil benim için. E, şu online maçlarda hile olaylarını halletseler yine keyif alarak oynamaya devam edeceğiz. Umarım hani bu tarz sorunları hallederler iki bin yirmi bire geçerken. E, onun dışında arkadaşlar hani belki yeni ikonlar, yeni efsaneler oyuna katılırsa ayrı bir heyecan olacak bizim için. O anlamda da biraz zayıf kaldı Konami. E, yeni s-, artık ikonları, efsaneleri oyuna dahil etmesi gerekiyor. Hep aynı efsaneler, hep aynı ikonlar olmuyor açıkçası. Bu anlamda da bir adım atması lazım. Çünkü, e, bu çok zor bir şey değil açıkçası. Biraz cebinden para çıkarması gerekiyor herhalde. E, Konami sadece P E S'lerden para kazanmıyor. Bir ton şirketi var Konami'nin. E, dünyanın en zengin ailelerinden bir tanesi. Ya bir zahmet yapsın bunu da açıkçası diyoruz. Yani yaparlar umarım. E, sizler arkadaşlar görüş ve önerinizi yazarsanız çok teşekkür ederim. Günün sıcak gelişmesi buydu. Açıkçası bu çok daha ses getirecek önümüzdeki günlerde. Özellikle Pes iki bin yirmi bire yaklaşırken yani belki birkaç tane daha yeni haberler düşebilir. E, öğrendikçe arkadaşlar, bilgi edindikçe sizlerle de paylaşmaya çalışacağım. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.